İnternette attığınız her adımın izlendiğini biliyor muydunuz? Dijital dünyada farkında olmasak bile her hareketimiz kayıt altında. Gerçek kimliğinizi korumak bu nedenle çok önemli ve mümkün. İlk adım, VPN kullanın. VPN, internet trafiğinizi şifreli bir tünelden geçirerek IP adresinizi gizler. Böylece konumunuz ve kimliğiniz korunur. Siber güvenlik için temel bir önlemdir. İkinci olarak, gizlilik odaklı tarayıcıları tercih edin. Bu tarayıcılar, sizi izleyen çerezleri ve reklamları otomatik olarak engeller. Verilerinizi korumak için akıllıca bir seçim. Sosyal medya ve forumlarda gerçek adınız yerine takma adlar kullanın. Kişisel bilgilerinizi paylaşmaktan kaçının. Online etkileşimlerde dikkatli olmak önemlidir. Unutmayın, birkaç basit adımla dijital ayak izinizi önemli ölçüde azaltabilirsiniz. İnternette güvende ve anonim kalın. Dijital gizliliğiniz sizin elinizde, bilinçli olun.